De bir o kadar farklı.
Kesinlikle.
Oo, şiir gibi konuştu. Başka ya.
Kitap gibi kitap.
İbrahim de heyecanı paylaşıp bomba gibi geliyoruz dedi.
Evet, İbrahim bomba gibi geliyoruz dedi.
Ben bomba gibi geliyorum. <laughs>
Sizi bilmem ben.
Olacak güzel.
Güzel oldu.
Oldu.
Enerji.
Evet. Şu an
Bu hafta enerji olarak çok yoğun bir haftaymış arkadaşlar.
Doğru.
Rabia'ya bağlandık şu anda. beş, altı, yedi. Bu üç gün dualar, enerjiler, aşklar, ilişkiler, işler. Hep
Allah Allah.
biz de yedisinde ne kısmetse giriyoruz.
Bak, bak.
Ne dua edersek olur mu yani bu üç gün içinde Rabia? Öyle mi diyorsun?
Ne yapsak?
Ne dua edersek olacak mı yani bu üç gün içinde?
Evet, ne olacak?
Yani güzel mesajlar yollayalım. Evet.
Allah-
Bir niyet burada satmadığımız kalmıştı. <laughs> Niyetçiliğe de başladık. Sabah benim üstüme kuş pisledi.
Evet.
Sete adımımı attım, kuş pisledi üstüme.
Ben ne dedim? Benim bedelimi kuş ödetti dedim ama.
Ama ben
Yapılıyor ya.
Bu bir çünkü e, ben de Helin Helin'le mi yaşadık bunu? Hatırlamıyorum arkadaşlar.
Rabia.
Aynı. Birimizin parmağına uğur böceği kondu. Dedik ki uç uç uğur böceği uçarsan çok güzel sonuçlar ve uğur böceği uçtu arkadaşlar.
Vay be! Ya nasıl yani ya?
Çekim yasasından çok öte bir şey bu. Bu
beş, altı, yedi çok önemli üç gün.
Senin şey neydi? Bilmem ne baba bilmem ne baba.
Şey, birisi şey yazmış.
Ethem dedi.
E, poz verin, screen alacağım demiş. Öyle bir şey yapalım mı?
Hadi o zaman
yapalım.
Hep beraber bir poz verelim.
Yakınlaşabilirsin. Kapat. Bir saniye. Şu ne? Bunu açıklasana. Bu neydi?
Hani bu.
Şey, yani ek- ekip, team.
He.
Yani.
Falan. Bir daha, bir daha böyle. Herkes böyle yapsın. Ne olur. Şöyle.
Nerede?
Kim nerede?
Siz de poz veriyor musunuz?
Ali Hoca nerede? Biz verdik geçti arkadaşlar.
Lütfen yani.
Yemek yiyor Ali Balcı.
Afiyet,
Vallahi.
afiyet bal şeker.
Mi peki arkadaşlar?
Oldu. Teşekkürler yazmışlar. Süper.
Ali Balcı yönetmenimiz. Hangi
Lidya da S S aldığını söylüyor. Ben aldım S S diye.
Ya.
Ya.
Evet.
Doy ben.
Doy beni.
İşut beni.
Merhaba arkadaşlar.
Sorular yok mu?
Merhabalar.
Merhabalar. Love you, love you too.
Aa, Barış.
Arapçaları da çevirsene.
Arapçalar bende yok. Caner'de var.
Caner.
Geçen yayında.
Caner iyi biliyor.
İbrahim- Soruları okuyorum.
Biz biraz az yabancıdır.
İbrahim Twitter'a gelmeyi düşünüyor musun demiş birisi.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir
İbrahim Ha, açıklama yap.
Ama e, düşünmüyorum.
Bana göre değil.
Aynen.
İbrahim bomba gibi gelecek.
Değil mi? İbrahim bomba gibi.
Ama istiyorum ama.
Bu sabah Duy Be Dahan bana saldırdı.
Çok
O yüzden gelmen lazım.
İbrahim o Twitter'a gel.
Aa, Bora Cengiz yazmış. Boracığım çok teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun yazmış.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Teşekkürler. Sağ olun.
Bacağını titretmeyi bırak.
Pardon, çok özür dilerim.
Rabia muhteşem güzelliğin göz kamaştırıyor.
Ve tatlılığın heyecanlandırıyor.
Ve tatlılığın heyecanlandırıyor. I love you so much. Merhaba.
En en sevdiğin şarkı nedir?
En sevdiğin şarkı nedir? Kime acaba? on beş kişi.
Evet.
Caner'e sormuş.
Caner, en sevdiğin şarkı nedir?
Hadi başla.
En sevdiğim şarkı.
Oh. Evet.
Hmm. Bora ya.
Ama sana sormuş orada öyle.
Bana bana sormadı ya. Burak Aziz demiş.
Dallı
En sevdiğim şarkı.
Ha
Aziz mi?
Evet.
Aziz.
Aziz'in?
Sana...
Ben de gittim.
Asiz mi?
Pardon.
Sesi geçiyormuşuz. Haberiniz olsun, Barış Bey geldi ve çağırıyor.
Görüşürüz kendinize.
Aa.
Gerçekten mi?
O zaman sete geçeceğiz.
Onları da çağır Barış söyle.
Aynen aynen ya. Hadi hadi sete.
Şu an kapı çaldı.
Buyurun.
Buyurun. <laughs> Ya çok tatlısın.
Tamam. Ben o zaman tamam.
Size geçmiyorum.
Burak Bey'i alkışla
Ben bir hazırlığa gidiyorum.
Burak Bey sete
uğurluyoruz.
Efendim.
alkışlayalım.
Burak Bey!
Ben de mi?
Ama bir dakika, bir dakika Utku Bey'i de alıyorlarmış.
Çok heyecanlıyım.
Utku Bey de. Sen değil mi?
Oley.
Tamam. Görüşmek üzere.
Ben de özel İbrahim biz de yapalım.
Evet ya. Yapamıyoruz. Ama olsun.
Uğurluyoruz İbrahim Bey.
İnanılmaz.
<laughs> Değil mi? Gitmiyor.
Ha, onu yaparız.
Çok iyi ya. Gittiler.
Bak ca- siz yan karavanda mısınız? Bak şimdi camdan çıkacağım. Çek beni.
Yok, yan karavan.
Değil mi? Yan değil mi?
Artık biz bize kaldık.
Ya.
Oradan sete Rabia siz gitti mi?
Gitmiş sanırım.
Efendim. Caner seni duyuyorum ama sesim galiba geç düşüyor oraya.
Sizden birisi gitti mi sete?
Ee, gidecek şimdi.
Gidiyoruz aynen.
Alabiliyor.
Hatta ben çıkayım.
Gidiyorlar.
Öpüyorum herkesi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz İbrahim. Bay bay.
Görüşürüz. Kolay gelsin. O zaman İbrahim'e de bir alkış yapalım.
Sizi göreceğim zaten biraz sonra.
İbrahim'e de burada kocaman.
İyi yayınlar diliyorum arkadaşlar.
Hadi Sümeyye çık.
Sümeyye de gidiyormuş.
Yap.
Devam mı?
Ama terliğim yok.
Pardon.
<laughs>
Sete alabilir miyim? Şaka yapacağım.
Alkışlayın beni.
Tamam. Gidiyor şimdi Sümeyye de.
Hayır hayır hayır. Şöyle sıkışım.
Of, ah, örtünelim.
Efendim. Ay Sümeyye mi alıyorlar şu an?
Sakın böyle oldu.
Başlıyor yavaş yavaş.
Unuttum.
Şimdi, şimdi de ben gideyim o zaman.
Evet, İbrahim de gidiyor.
Evet, harika.
Bak biri yazmış ki Bora iki gündür
Henüz yayın bitmemiş.
Sorumuz var mıydı herhalde orada?
bornozladı. Neler olacak çok merak ediyorum.
Ben
Ee, sorumuz var mı burada?
Geliyor abi. Çok ıslandım.
Ben şey gördüm.
Ben çok hızlı.
İki gündür bornozlar bakalım neler olacak.
Tamam, onu ben istersen sen tutarken ben sorularım.
Bunu. Arkadaşlar şakaları biz önceden yapıyoruz. Siz sonradan alıyorsunuz.
Ama yani. Ne dedin Rabia?
Şakaları biz yapıyoruz arkadaşlar. Size geç düşüyor. Aynı şakayı orada Meltem tekrar yapıyor. Bu, bu nasıl iş?
Öyle mi?
Biz bize geç düşüyor ama.
Bakın arkadaşlar bu yayın kayıt altına alındıysa gözükecek bunlar. Ben yaptım o şakayı az önce. Bir kere
Bak Rabia bize geç düşüyor diyorum sana.
arkadaşlar bunu bana gülmediniz, orada Meltem'e güldünüz, duydum.
Ya bize gerçekten geç düşüyor yani.
Pardon. Bu
Evet bize
Sen ilk önce yapmadın mı?
çorapların senin yedeği var bir sorun.
gerçekten. Evet ilk önce ben yaptım.
İlk önce
Burada da bize gelmedi.
E, o zaman bir sonra
Çok iyi mesajlar geliyor.
Ne geliyor?
son
Güzel bir izleme. Siz mi? Ben ben.
Birinci bölüm yayınlandı.
Ee, şey
sevgiler Caner Bey.
dizide
efendim Rabia Hanım?
Ee, canım sete geçiyoruz.
Hadi canım.
Aa!
Öyle mi? Ay ne güzel. Ha?
dizide okuduğumuz okulun adını sormuşlar buradan baktığımızda da muhtemelen hani siz söylediniz mi bilmiyorum. Yine de
Söyledik.
Hı.
ha tamam. Gerçek Koleji.
Gerçek koleji.
Gerçek koleji.
Özel Gerçek Koleji.
Gerçek Koleji.
Süper gerçek koleji.
Evet.
Rabia bugün ne yedin sorusu gelmiş. İstersen cevapla.
Ya harika oldu.
Uzun bir cevap olur.
Pilavı, türlü, e, diyet olarak tavuk, kola,
Bir kola.
Ha, diyetle karıştırmış.
bombalı salata, e, olarak eriğimi yedim. Tatlı olarak da çikolata yedim Dido.
Biliyor musun Rabia, ben de aynılarını yedim.
Canlı yayında çorap giyeyim ben.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Diyetimi aksatmadım. Kesinlikle diyet tavuğumu yedim yani. Bugün çünkü diyetteyim.
Çorabı giy. Ben çorap giyiyorum. Samimiyetti.
Tek eksik var jelibon. Caner bana jelibon alacak mısın peki bugün?
Geçeceğiz. Her şey anlık, canlı her şey burada.
Al işte ben bu soruyu sordum. Şu an duymazdan gelecekler sorumu.
Evet, hadi söyle.
Evet, dinliyorum.
Caner Bey bana bugün jelibon alacak mısınız?
Tabii ki de alırım efendim.
Teşekkürler.
Alırım.
Sümeyye gitti. Yeter yeter. Zaten geç düşüyor alkış alkış. Tamam.
Ben de gidiyorum.
Hadi git.
Ballı ballı söyler.
Söylemem.
Görüşürüz İbrahim. Kolay gelsin.
Yayından sonra ballı ballı yedi Temmuz saat yirmide.
Evet Rabia, baş başa kaldık.
Pek öyle sayılmaz ama.
Herkes
Sen yine öyleymiş gibi davranma. <laughs>
Evet, sete geçiyoruz hep birlikte.
Evet.
hep birlikte mi?
Hepimiz, hepimiz mi?
Hep beraber.
Siz yoksunuz, siz de yoksunuz. Ben? Siz de yoksunuz. Ha.
Kim yokmuş?
Bu üçlü.
Bu üçlü yok.
Şu üçlü yok ama biz sete geçiyoruz.
Ben geldim.
Ha İbrahim gel. Az önce
Aa!
Abi bir oradasın bir burada.
orada değil miydi?
Ha, geldi. Bak bakayım.
O gibi geldi ama.
Caner sen geçiyor musun sahneye?
Yok ben geçmiyorum.
Ben mi? Ha Caner.
Tamam, ben bekliyorum jelibonumu.
Tamam. Hemen alıp getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar hadi gidin artık.
Evet gidiyoruz.
Buyur.
Hadi gidip kapatalım.
Gidiyoruz. Sen çık, ben ayakkabımı giyeyim gideceğim.
O zaman yayını kapatalım.
O zaman
Hayır sen kal ya.
Rabia o zaman sen sete geçmiyorsan biz oraya gelelim.
Geçmiyor.
ee, tamam gelin, jelibonsuz gelme ama.
<laughs> Tamam.
O zaman şimdilik ha, oradan devam edeceksin.
Ee, o zaman buradan yayını kapatacağız. Senden devam edeceğiz. Öyle yapabilir miyiz? Kapatırsak.
Bir otuz saniye baş başa kalacaksın.
O zaman hep beraber kapatalım aynı anda. Arkadaşlar yine beş altı kişi bir problemi çözemedik. Bir dakika. Şimdi ben konuşuyorum. <laughs> Bunu kapatıyoruz. Buraya geliyorsun. Burada tekrar açıyoruz.
Ama bir şey diyeceğim.
Okey.
Bunu kapatınca zaten Rabia da açık kalacak. Niye kapatıyor? Alt tarafı yan karavan.
Rabia sen kapatma.
Bravo Meltem alkış.
Arkadaşlar jelibonu alıp gelmezse yayın açmayacağım. Jelibon.
Ya hadi tamam.
Bir de tehdit.
Jelibon jelibon.
Jelibonla tehdit ediyorsun bizi. Tamam.
Sete git çalışacağız Rabia.
Gitmemiz lazım.
Hadi bay bay.
Gidiyoruz.
Hadi.
Sizi öpüyoruz.
Hadi bay bay.
Perşembe günü görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.
Perşembe günü.
Evet, hadi kapatıyorum. Bir şey diyor musunuz?
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Saat sekizde Perşembe.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal. Rabia'cığım görüşürüz. Bay bay.
Şey gibi yapsana Burak.
Ne?
Of. Ay kapatmamış.
Bütün oyuncularımız yok.
Öpüyorum. Ben gidiyorum artık. Hadi görüşürüz. Hemen geldik.